Merhaba arkadaşlar, güzel bir soruyla karşınızdayım. Çok zor bir soru değil ama size bakış açısı kazandırabilecek bir soru olduğu için bunu seçtim arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Mert ile Nihat birer zar atıyor. Atılan zarların üst yüzeylerine gelen sayıların toplamı çift ise büyük atan, üst yüzeylerine gelen sayıların toplamı tek ise küçük atan oyunu kazanıyor. Zarların aynı gelmediği ve oyunun Mert'in kazandığı bilindiğine göre Nihat'ın attığı zarın üst yüzeyine gelen sayının dört olma olasılığı. Tamam, şimdi ne yapmalıyız? Arkadaşlar Nihat için başlarsak daha kolay oluyor bu soru. Şimdi şöyle ben ayırayım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yer oldu. Şimdi arkadaşlar hatta şöyle yapayım, şurası daha rahat gözüküyordur. Nihat için başlıyorum. Nihat bir attığında arkadaşlar Mert kaç atarsa oyunu kazanabilir. Şimdi çiftlerde büyük olan kazanıyordu arkadaşlar. O zaman üç bir olsa Mert kazanıyor mu? Toplamları dört ve büyük atan kazandı. beş bir olsa yine Mert kazanıyor arkadaşlar. Şöyle Mert ve Nihat dedik. Tamam. Nihat'a bir attırdım. Başka da Mert'in kazandığı ihtimal yok. Aynı şekilde arkadaşlar şuraya Mert, şuraya Nihat dedim. iki attıralım arkadaşlar Nihat'a. Şimdi eğer bir atarsa bir ikide arkadaşlar toplamları tek ve küçük olan kazanacak. Yani bu olur. Başka ihtimal var mı bakalım. iki verdim. Beraber oluyor zaten. üç iki olmuyor. Heh, dört iki dikkat. Toplamları ne arkadaşlar? Toplamları çift. Büyük atan kazanıyordu çift olduğunda, yani kazandı. O zaman altı ikide de kazanıyor. üç numaraya geçiyorum. Sırayla gidiyorum böyle arkadaşlar. Şimdi üç. Öncelikle bir versem arkadaşlar çift olunca Nihat kazanmış oluyor. iki versem toplamları iki, üç daha beş ve küçük olan kazanacak. Yani Mert kazandı olur. dört üç olmaz. Başka ne olur? beş üçü deneyelim arkadaşlar. beş üç olur mu bakın bakalım. Toplamları sekiz çift. Çift de büyük olan kazanıyordu. Yani Mert kazandı oldu. Ve istedikleri sütuna geldim. Yani Nihat'ın dört attı. Arkadaşlar tek olursa bir dörtte, üç dörtte hep Mert kazanıyor. Ancak altı dörtte yine Mert kazanıyor. Çünkü toplamları çift ve Mert daha büyük attı. Mantığı anladığınız için hızlıca devam ediyorum arkadaşlar. Buraya beş verdim. Arkadaşlar iki beşte kazanabilir. dört beşte Mert kazanabilir. Başka da ihtimali yok zaten. Ve altı numara için bakıyorum arkadaşlar. bir altıda kazanabilir. Top şurası gözüküyor ama evet. Toplamları yedi yaptı. üç altıda kazanabilir ve beş altıda kazanabilir. Toplam Mert kaç kere kazandı bakın. bir, iki, pardon iki, beş, yedi, on, on iki ve on beş kez kazandı. Kaçında Nihat dört attı? bir, iki, üç. Demek ki cevabımız üç bölü on beşten bir bölü beş arkadaşlar. Bu şekilde tek tek düşünerek çözülebilecek güzel bir soru arkadaşlar. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.